Sevgili boğa burçları, ay burcu boğa ve yükselen burcu boğa olan dostlarım, bakalım 5 Ocak 11 Ocak dönemi bir cumadan bir cumaya sizleri neler bekliyor? Tek tek yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım neler var neler yok. Furkan suresi 2. ayet der ki o öyle bir ilahtır ki göklerin ve yerin hükümranlığı kendisindedir. O hiç çocuk edinmedi. Hükümranlıkta ortağı yoktur. O her şeyi yaratıp bir ölçüye göre düzenleyerek takdir etmiştir diyor sevgili dostlarım. Bir şeyleri yoluna koyacağınızı, yalnız kaldığınız bir dönemde, kendinizi yalnız hissettiğiniz bir dönemde hayırlısıyla gelecek destekle beraber tüm sorunların yok olacağını ve her şey kendisine döner sözüyle arkadaşlar kaybettiğiniz bazı değerleri kazanacağınızı görüyorum Boğa Burcu. Her şey aslına döner sözü gerçek olacak ve şu anda giden birinin dönmesi ve de önünün açılması, engellerin ortadan kalkması, seni engellemeye çalışan yaşlıca bir kadının varlığından haberin var mı? Her konuda özellikle bekar olanların duygusal anlamda bir uğraşanı var, bir sizinle uğraşan birileri var. Onların başınızdan bir an evvel gittiğine tanık olacaksınız ve de bir kanuni işiniz nizama girecek, düzene girecek, yenilenmelerin, iyiliklerin hayatınıza dolacağı güzel bir dönemeçten geçiyor olacaksınız. Haydi hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar bir miras olayınız varsa hayırlısıyla güzellikle çözülecek. Miras olaylarının çözüldüğünü, aleyhinize kim konuştuysa aleyhine konuşanlardan kurtulduğunuzu görüyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane resmi iş çıkıyor boğa burçlarına önümüzdeki bir ay içerisinde. Bunların güzel vakitlerini, güzel zamanlamalarını yapacaklar. Yani unutmuş olduğunuz bir işlemler, yarım bıraktığınız bir işler önünüze gelecek. Bunları tamamlama fırsatını bulacağınızı görüyorum. Mahkemelik bir işiniz varsa lehinize sonuçlanacağını, hayırlısıyla güzel yollar alacağınızı, kötülüklerden korunacağınızı görüyorum. Yalnız arkadaşlar 3 kişiden bir yara almışsınız. 3 kişi sizi üzmüş, daraltmış, konuşmalarıyla gerek hareketleriyle sizi daralttığını, üzdüklerini söyleyebilirim. Ama ne olursa olsun hayırlısıyla 13 gün içerisinde 13 gün içerisinde bir düşmanınızın geri çekileceğini, bir iyi haber alacağınızı, sevineceğinizi görüyorum. Çocuk sahibi olmak isteyenlerin çocuk sahibi olacaklarını ve bir bebek doğumu olabilir, kariyer olabilir, şanslı bir döneme gireceğinizi, özel bir haber alacağınızı, kendinizi özel hissedeceğinizi söylemeliyim. Hem özel hissedeceksiniz hem de sürprizler olacak. Evlenme teklifi olabilir. Ailesinin engellemelerine rağmen bir erkeğin bir kadına evlenme teklif edeceğini, bunun mutluluk verici gelişmeler olacağını görüyorum. İlahi adalet işleyecek ve de senin mutlu bir beraberlik yapacağına şahit olacağız. Eğer ailesi istemiyorsa sevgili arkadaşım, hiç kimseye aldırış etmeden yoluna devam et diyorum. Şimdi yüreğini sevgiye açacağını, bir kıskançlık ilişkisi varsa, süregelen bir tartışma varsa bununla yüzleşmeler yaşayacağını, kötü enerjiyi hayatından çıkaracağını, göz önünde olacağını, hayırlısıyla riskli durumlardan kurtulacağını ve bir teklifle karşılaşacağını görüyorum. Kötü insanlardan uzak durarak ve kalpleri fethederek gerçekleştirmek istediğiniz hayalleri gerçekleştireceğinizi, kendinizle ilgili yenilenmelerin çok iyi olacağını söylemeliyim sevgili Boğa burcu arkadaşım. Şimdi sosyal çevrenizde bir hareketlilik görüyorum. İnsanlar fikirleriyle ve de deneyimleriyle ve de bilgileriyle sana destek olacaklar. 3 kişiden, bakın başından beri söylüyorum, 3 kişiyle destek alacağınızı, 3 kişiden kadın ve erkek karışık karma bunlar. Böyle bunlardan destek alacağınızı, özgür iradenizle hareket edeceğini görüyorum. Şimdi bir parasal kaynakta sıkıntı var arkadaşlar. Hani acaba kaynak mı bitti? Ben parayı işte nerede kullanayım ya da paranın musluk mu kesildi? Yani kısmetim mi kesildi? Niye kısmetsizlik var gibi diyorsun. Ama sabretmen gereken bir dönem. Kısmetsiz falan değil. Herhangi bir sıkıntı da yok. Bu akışta olacak. Biraz sabredersen her şey yerli yerinde olacak sevgili Boğa burcu. Bir de komşulara dikkat edin arkadaşlar. Komşularda bir sıkıntı olabilir. Biraz güvenilmez hareketler yapabilirler. Biraz seni kızdıracak sözlerde bulunabilirler. Herhangi bir şey yapma yani. Onlara pek güvenme. Bu hafta biraz sıkıntı yaratabilir komşular. Venüs'ten alacağın olumlu etkilerle beraber bir sertifika alma, bir eğitim alma söz konusu olacak. Ve de aynı zamanda Merkür'ün kariyer alanını harekete geçirmesiyle beraber boğa burçları iş anlaşmaları imzalayabilirler. Yeni bir işe girebilirler, terfi edebilirler arkadaşlar. Bütünüyle önemli işleri halledeceğinizi, kabiliyetinizin yükseleceğini, bir yükseliş yaşayacağını görüyorum. Hayırlısıyla kabiliyetinizde ve yaptıklarınızda ön planda olacağınızı ve de aynı zamanda ek gelir elde edeceğinizi, güçleneceğinizi net olarak görüyorum sevgili dostlarım. Ve sağlığınızı koruyacağınızı, boğaz bölgesine, genital bölgelere ve kemiklere dikkat çekiyorum sevgili dostum. Ev kazalarına karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Yine araba alım satımlarında yani böyle bir fırsatlar var. Ticari alışverişler iyi aslında ama sen nedense bir kıtlık bilincine girmişsin. Bunlardan sıyrılman gerekiyor. Anlaşmalar için, ticaret için güzel bir dönemeçtesin. Bunu değerlendirmen gerekiyor Boğa burcu. Şimdi ailenizle ilgili kırgınlıklar, küskünlükler olabilir. Bunların barışla, uzlaşmayla ve ailenizi severek, sayarak gelişeceğini söyleyebilirim arkadaşım. Ve de gerçekten bir maddi konuda artış, maaşta artış olabilir. Yeni kapıların açılacağını, Venüs enerjisinin Mars'la oluşturduğu açı dolayısıyla maddi konularda borç, harç ne varsa, ödenmesi gereken ne varsa bunların ödeneceğini ve de yabancı firmayla anlaşmak isteyenler varsa bunu değerlendirsinler. İnternette bir şeyler satmak isteyenler varsa değerlendirsinler. Telefon, bilgisayar almak isteyenler ya da uçak bileti almak isteyenler bu hafta alabilirler, değerlendirebilirler. Atama, tayin gibi bir şeyin de net olarak olacağını söylemeliyim sevgili boğa burçları. Bu hafta zikrinizi veriyorum. Ya Kerim 270'tir tekrar sayısı arkadaşlar. Keremi nihayetsiz derecede bol ve bütün mevcuata şans veren zat demektir. Şansınızın bol olacağı, güzelliklerle, iyiliklerle donatılacağınız çok harika bir hafta, değerlendirin derim. Seviyorum sizi boğa burçları. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.